Şu anda Denizli'nin Çivril ilçesinde Yeşil Çivril Soğuk Hava Tesislerinin konuğuyuz ve yanımızda firmamızın sahibi Sayın Mustafa Yağlı bulunmakta. Mustafa Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güler yüzlü bir şekilde ağırladınız bizi burada. Mustafa Bey, biraz sizi ve yapmış olduğunuz işi tanımak istiyoruz.
Yapmış olduğumuz soğuk hava testleri, soğutma işi. Soğutma işi ile ilgili her türlü meyveyi, sebzeyi burada soğutuyoruz. Müşterimizi memnun etmek için elimizden geleni yapıyoruz. E, muhafaza konusunda e, otuz beş yıllık bir tecrübemiz var. O tecrübeye dayanarak kaliteli ürün çıkartıyoruz depomuzdan. O yüzden müşterilerimiz memnun. Meyveler, sebzeler gayet kaliteli çıkıyor. Sıkıntımız yok.
Yani bölge halkı çoğu zaman tarımsal faaliyetlerle birlikte geçimini sağlayan insanlardan oluşuyor. Yani burası bir ova.
Evet, muhakkak onların e, emeklerini boşa geçirmemek, çıkarmamak amaçlı biz de iyi bir muhafaza şekliyle onların e, emeklerine katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Peki bölgede en çok hangi meyve sebze yetişiyor?
Genelde şeftali, elma, kayısı, e, bizde Angelo erik dediğimiz o cins, erik cinsi. Bu kadar yani meyve olarak bunlar yetişiyor.
Yani bereketli topraklar burası aslında Ege bölgesinin.
Kiraz da var ama biz kirazı depolama gibi şansımız olmadığı için e, diğer meyvelerle, elma ve şeftali ve kayısıyla ilgili depolamayla uğraşıyoruz.
Yani şu anda deponuzu gezme fırsatı yakaladık. Çoğu zaman elma, armut ve ayvanın bulunduğunu gördük. Peki
Evet, armut bizim e, dışarıdan geliyor. Kendi bölgemizde pek fazla yok. Ayvayla ilgili yakın bir ilçemiz var burada, Kaklık ilçesi. Ayvamız da oradan geliyor. Onları da depoluyoruz depomuzda.
yani besin değerleri düşmeden bunların depolanması ve aylar sonra da tekrardan vatandaşlarımızla buluşturup e, sofralara lezzetler katıyorsunuz. Peki bu e, yapmış olduğunuz işi yaparken dikkat etmiş olduğunuz hususlar vardır sanırım. Sonuçta çiftçinin hasadını burada koruma altına alıyorsunuz.
Muhakkak, muhakkak meyvelerdeki ilk etaptaki ön soğutma çok önemli. Meyvenin etilen gazı çıkarmaması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Yani enerjiden tasarruf etmek amaçlı kısıtlamalara geçmiyoruz sürekli. Meyve soğutma ilk andaki ilk soğutma önemli. Çekirdek evine ilk ne kadar hızlı girebilirsek o kadar hızlı girmeye çalışıyoruz. O yüzden e, müşterilerimiz tamamı memnun, yani sıkıntımız yok.
Yani peki birçok bölgede rakibiniz bulunmakta. Sizi rakiplerinize ayıran bir özelliğiniz var mı?
Yok, ben e, kendime rakip tanımıyorum.
Peki son olarak ekran başında bizi izleyen birçok Çivril bölgesinde e, tarımsal faaliyetle ilgilenen çiftçimiz, vatandaşımız bulunmakta. Kendilerine vermek istediğiniz son bir mesaj, son bir öneri var mı?
<clears throat> Tüm e, Çivril bölgesindeki çiftçilerimizin emekleri yağlı olsun, katlı olsun. İnşallah her yıl emeklerinin karşılığını alırlar. Hepsine teşekkür ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Yapmış olduğunuz işte başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Önemli olan kardeşimiz Cafer Bey bugün Çivril'den bir numara elmacıdır. Çivril'in ovası bu abimizden sorumludur. Tabii ki soğuk hava depomuz da çok güzel. Memnunuz. Bu sene kalite bizdedir. Her zaman kalitenin arkasında duruyoruz.
Şu an Çivril ilçesinde bulunan bir çiftçi amcamızla birlikteyiz. Cafer amca merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın amca, iyisin?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Cafer amca sen de e, sanırım elma, armut ve ayva yetiştiriyorsun. Çeşitli yine meyveleri de yetiştirebiliyorsun ama soğuk hava deposunu kullanmış olduğun meyvelerin bunlar ve yıllardan beri de bu tesiste çalışıyorsun. Peki memnun musun?
Ben çok memnunum. Yıllardır buraya varım. Ee, bayağı e, tarlada da ilaçlatırım, burada da ilaçlatırım. Ben çok memnunum.
Kaç yıldan beri peki bu tesiste iş yapmaktasın?
E, yıllardır buradayım.